Aşağıdaki dizelerin hangisinde zarf yoktur? Öncelikle bazı bilgilerimizi hatırlayalım. Fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ya da zarflara sorulacak ne kadar sorusu miktar zarflarını, fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu ise durum zarflarını buldurur. Yüklemlere ya da eylemsilere sorulacak ne zaman sorusu zaman zarflarını buldurur. Artık sözcüğü cümlelerde bundan sonra, şu andan itibaren gibi anlamlardan birini karşıladığında zaman zarfı olur ve artık sözcüğü bu durumda yükleme sorulacak ne zaman sorusuna da yanıt verir. Ayrıca nasıl ve ne kadar soruları fiillere ya da fiilimsilere yöneltildiğinde daima soru zarfı görevinde kullanılmış olur arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Gül yaprağına döndü tekmesi düşmanların, sunulan zehir değil, saplanan bıçak değil. Şimdi bu dizelerde zarf görevinde kullanılmış herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur. Diğer dizelerdeki zarfları bulalım. Gerçek hayali aştı, ufuklar uzak değil, en olmaz isteklere uzanmak yasak değil. Şimdi bu dizelerde geçen isteklere sözcüğü bir isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu niteleme sıfatlarını buldurur. Nasıl istekler? Olmaz istekler. Olmaz sözcüğü burada niteleme sıfatı görevindedir. Şimdi bu sıfatın kendisine bir soru yöneltiyorum. Ne kadar olmaz? En olmaz. En sözcüğü burada miktar zarfı görevindedir. Zaten bu sözcüğü gördüğünüz her yerde, yani en sözcüğünü gördüğünüz her yerde en sözcüğüne daima miktar zarfı diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu seçeneği geçtik. Uçuyor rüzgar gibi altımda küheylan, ne kadar dizginlesem yavaşlayacak değil. Şimdi burada geçen uçuyor ifadesi bir fiildir. Arkadaşlar şimdi buna bir soru soruyorum. Nasıl uçuyor? Rüzgar gibi. Bu ifade bir fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Yine diğer dizede geçen ne kadar sorusu bir fiile sorulmuştur. Dizginlesem ifadesi burada fiildir. Dolayısıyla ne kadar sorusu da burada soru zarfıdır. Yani bu dizelerde birden çok zarf var. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Artık yaratan sensin havamı iklimimi, buzların soğuğu yok, alevler sıcak değil. Şimdi bu dizelerde geçen artık sözcüğü bundan sonra, şu andan itibaren gibi anlamlardan birini karşıladığı için burada zaman zarfı görevindedir. Bu seçeneği de geçiyoruz. Beyaz bir taş üstüne oturdum yapayalnız, uzak bir rüya gibi ellerin dudakların. Şimdi oturdum ifadesi burada yüklem ve fiil görevindedir. Bu fiile bir soru soruyorum. Nasıl oturdum? Yapayalnız. Bu ifade bir fiile sorulan nasıl sorusuna yanıt verdiği için burada durum zarfı görevindedir. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.